Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriklerimizde ise yine birbirinden farklı ve oldukça güzel olan etkinliklerimiz olacak. İlk öncelikle Kurban Bayramı etkinliğiyle gelecek olan birbirinden farklı eşyalarımız olacak. Yeni solmuş çarkımız, M1014 otelyemiz, Mako mağazası, solmuş çark ve daha fazlasını bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. O zaman önce jenerik, sonra video.
Okay, let's go.
Evet, ilk öncelikle Kurban Bayramı'yla beraber bu şekilde bir etkinliğimiz gelecek. Yine şöyle etkinlik içerisine bakacak olursak eğer bence gayet de güzel ödüller var. İçerisinde bir tane M8 2B deseni, bir ifade, bir pala desenimiz, iki tane avatarımız ve onun haricinde yine birbirinden farklı ödüllerimiz olacak. Zaten arkadaşlar etkinliğin mantığını size anlatmama gerek yoktur. 10+1 çevirmesi 500 elmastan başlıyor. AVM desenimizde ise Şarjör 2 doldurma hızını bir artıran bir desenimiz. Yine bir tane de pala desenimiz var. Gerçekten pala deseni olaraktan da bence gayet güzel. Yine içerisinde birbirinden farklı şapkamız ve eşyalarımız da olacak. Evet arkadaşlar, ilk gelecek olan etkinliğimiz bu şekildeydi. Yine içerisindeki ödülleri de sizlere gösterdim. Ve bize de gelecek olan etkinlik içerisinde 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde ödüller olacağını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ama gel görelim ki ne, etkinlik 10+1 300 elmastan olduğu için bana göre bir tık da kazık bir etkinlik. Ama gelelim de birçok kişinin seveceği etkinlik. Çünkü yeri geldiğinde uygun fiyata birçok ödül çıkartabiliyoruz. Arkadaşlar bir adet de solmuş çarkımız oyun içerisine geliyor. Ve içerisindeki ödüller de gayet güzel ödüller. İsterseniz sizleri daha fazla merakta bırakmadan etkinliği göstereyim. Bu şekilde bir etkinliğimiz gelecek. İçerisinde bir adet kız kıyafeti, tava deseni, tırfan deseni, beyzbol sopası, silah kutuları gibi oldukça dolu dolu bir solmuş çark bizleri bekliyor. Neyse arkadaşlar, bu solmuş çark geldiği zaman da kesinlikle buraya sizlerle beraber bir elmas harcama yaparız. Çünkü biliyorsunuz şansın en iyi döndüğü yerlerden bir tanesi şüphesiz ki solmuş çarktır. Yani gerektiği yerde 99 elmas çevirmesi sonrasında illaki bize bir büyük ödül veriyor. Yani Mako mağazası gibi tamamen kazık bir etkinlik değil. Yine dediğim gibi arkadaşlar, bu etkinlik geldiği zaman da bu etkinliği de sizlerle beraber güzel bir elmas harcaması yaparız diyelim.
M1014 otelyesi geliyor dedim arkadaşlar. Evet öyle. M1014'ün otelyesi tekrardan geliyor ama bildiğiniz üzere otelyelere değil de otelyelerden daha farklı bir etkinliğe, zaten birçok kişi de şu anda nasıl bir etkinliğe geleceğini 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediyordur. Arkadaşlar M1014 otelyemiz bu şekilde bir etkinliğe geliyor. Gerçekten etkinlik en kazık etkinliklerden bir tanesi olacak. Çünkü biliyorsunuz oyun eski eşyaları tekrardan getirdiğinde absürt fiyatlarda getiriyor. Keza aynı şekilde M1014'te de aynı durum geçerli olacağını düşünüyorum. Yani buraya en iyi iki silahını verir. İşte 100 çevirmeye bir tanesini vereceğim der. Ya da 200 çevirmeye. İki tane işte 1 artı 3, 2 artı 5 de ödül havuzu içerisine kor. Bakın bunu yapar çünkü. Hindistan tarafı, Avrupa tarafı şu anda bu etkinlikler üzerinden gidiyor. Dediğim gibi arkadaşlar 7 artı 3, 2 artı 5 ödül havuzunda olur. 1 artı 3, 2 artı 5'te direkt takas bölümünde olur diye düşünüyorum. Yani benim görüşüm bu şekilde. İnşallah daha uygun bir etkinliğe gelir diyelim. Çünkü bende de sadece bu otelyenin 1 artı 3 olan beyazı var. Gelirse 7 artı 3'ünü de kesinlikle hesabıma almak isterim. Evet, şimdi gelelim birçok kişinin sevmediği etkinliğe. Çünkü hiç kimse bu etkinlikte tek atamıyor. Arkadaşlar oyun içerisinde tekrardan bir Mako mağazası geliyor. Ve Mako mağazası içerisindeki ödüller güzel ama ödüllerin geldiği yer çok yanlış. İlk öncelikle bizi bu şekilde bir Mako mağazası karşılıyor. İçerisinde toplamında 5 tane kıyafet, bir de otomat fişimiz olacak. Yine şuraya kıyafetler bakacak olursak eğer kıyafetler benim gayet hoşuma gitti. Yani birinci kıyafet olsun, ikincisi olsun, kız kıyafetleri veya beşinci taraftaki erkek kıyafeti olsun. Benim gayet de hoşuma giden kıyafetler oldu. Zaten arkadaşlar bu gelse de gelmese de olur. Çünkü zamanda bize bu altın otomat içerisinde geldi. Yine içerisinde bu şekilde bir de erkek kıyafetimiz var. Harbiden bak şu erkek kıyafeti için, maviyle erkek kıyafeti için basılır. Evet arkadaşlar işte bu şekilde bir Mako mağazamız olacak. Yine içerisinde birbirinden farklı eşyalarla beraber seçmiş olduğumuz iki büyük ödülümüz olacak. İnşallah geldiği zaman da bu etkinlikten şanslı çıkarsın. Evet, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize. Yine bir sonraki etkinliğimizde de bir adet solmuş çarkımız olacak. Yani solmuş çarkları da gerçekten seviyorum. Mako mağazasına nazaran kat be kat daha fazla seviyorum. Ve arkadaşlar yeni gelecek olan solmuş çarkımızın içerisindeki ödüller de gayet güzel. Bu şekilde bir mekon deseni olacak. İçerisinde bir adet loot sandığı, isim değiştirme kartı, yoldaş kutusu, araç deseni, silah kutuları gibi birbirinden farklı eşyalar olacak. Yani gelip de buraya bir 3 veya 4 çevirme yapsanız bile kesinlikle buradaki ödülleri almak için değer. Hele ki şu mekon deseni için her türlü değer. Çünkü oldukça güzel bir mekon. Hasarı 2, bir de şarjörü 1 artıran bir özelliği var.
Gerçekten bu özelliklerle Mekon'u almak harbiden mantıklı olur. Yine onun haricinde loot sandığımız, araç desenimiz, silah kutularımız gibi birbirinden farklı ödüllerimiz de içerisinde olacak. Evet arkadaşlar, yakın zamana gelecek olan bir sonraki solmuş çarkımız da bu şekildeydi. Gelmesini dört gözle bekliyorum açıkçası. Evet, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimiz arkadaşlar. Bir sonraki etkinliğimizde yine 300 elmaslık bir çark etkinliği ve bu çark etkinliğe gelecek olan tüm eşyalarda oyun içerisine yeni gelen eşyalar, yani bunları çıkarmak daha kolay olacak. Şöyle bakacak olursak eğer ilk öncelikle bu şekilde bir kıyafetimiz olacak. Yani kıyafet konusunda idare eden bir kıyafet olduğunu söyleyebilirim. Yani bir tık sade olması benim gayet hoşuma gitti. Yine onun haricinde ise arkadaşlar yine bakacak olursak eğer içerisinde bu şekilde bir ifademiz olacak. Belki bize bu ifade yerine başka bir şey de getirebilirler. Onun haricine bakacak olursak eğer yine buradaki silah desenini değiştirip yerine başka bir şey getirebilirler. Dediğim gibi arkadaşlar en başta gösterdiğim etkinlik gelir ya da bu gelir. Artık geldiği zaman sizlerle beraber bir göz atarız diyelim. Evet arkadaşlar, bu da göstermiş olduğum son etkinlikti. Peki göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Otelli Emin 14'ü mü, Mako mağazası mı, Solmuş Çark mı, yoksa Kurban Bayramı ile beraber gelecek olan etkinlikler mi? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.